Bu videoda lineer denklem sistemlerinin nasıl çözüldüğünü göreceğiz. Bir lineer denklem sistemini çözmek istiyorsak öncelikle onu mümkün olduğu kadar sadeleştirmemiz iyi olacaktır. Elimizdeki lineer denklem sistemi ne kadar büyük ve ne kadar karmaşık ise çözmesi o kadar zor olacağı için sistemi sadeleştirmek de zaman ve enerji tasarrufu yapmak anlamında o kadar etkili olacaktır. Bir lineer denklem sistemini sadeleştirmek demek, ona uygulanabilecek 3 tip işlem ile çözüm kümesini değiştirmeden aynı sistemin daha sade bir şekilde ifade edilmesini sağlamak demektir. Bu birinci adımı gerçekleştirdikten sonra ikinci adım olarak değişkenlerin teker teker bulunması yoluna gidilebilir ve çözüm kümesi kolaylıkla elde edilebilir. Lineer denklem sistemine uygulanan bu üç tür işlem ilk denklem sistemine denk yeni bir denklem sistemi üretir. Bir sisteme uygulayabileceğimiz üç işlem ise şunlardır. Birinci işlem tipi bu sistemdeki herhangi iki denklemin yerini değiştirmektir. İkinci işlem tipi herhangi bir denklemi alıp bir katsayı ile çarpmaktır. Üçüncü işlem tipi ise denklemlerden birini bir katsayı ile çarpıp diğer bir denkleme eklemektir. Bir lineer denklem sistemini sadeleştirmek amacıyla uygulayabileceğimiz 3 işlemi bir örnek üzerinde görelim. 3 bilinmeyenli 3 denklemin olduğu bir sistem ele alalım. Örneğin ilk sistemi alıp birinci ve üçüncü denklemin yerini değiştirelim. İkinci denklemi alıp 3 ile çarpalım. Verilen sistemdeki birinci denklemi 2 ile çarpıp üçüncü denklem ile toplayalım. Elde edilen bu üç denklem sistemi hem ilk sisteme hem de birbirlerine denk sistemlerdir. Yani bu denk sistemleri elde etmek üzere yaptığımız işlemler ilk lineer denklem sistemimizin çözüm kümesini değiştirmemiştir. Şimdi bu üç işlemi kullanarak neden orijinal sisteme denk bir sistem elde ettiğimizi tekrar hatırlayalım. Bunun sebebi lineer denklem sisteminin çözüm kümesine daha kolay bir şekilde ulaşmak istememizdir. Bir lineer denklem sisteminin çözüm kümesine ulaşmak için iki adım gerçekleştiririz. Birincisi bilinmeyenlerin ileriye doğru yok edilmesi, ikincisi geriye doğru yerine koymadır. İlk adım olan bilinmeyenlerin ileriye doğru yok edilmesi, yukarıda bahsedilen işlemlerin uygulanarak sistemin üçgensel forma getirilmesini içerir. Örneğin 3 bilinmeyenli 3 denklemi alıp bahsedilen işlemleri uygulayarak bazı değişkenlerin katsayılarını 0 yaparsak sistemi gösterildiği gibi bir üçgensel forma getirebiliriz. Buna eliminasyon yöntemi denir. İlk sistemden daha sade olan sistemde ilk denklem aynı kalıp daha altta yazan her denklemde bir değişkenin daha katsayısı 0 olacak şekilde işlemler uygulanmıştır.
Bu forma getirildikten sonra çözüm kümesini elde etmek için ikinci adıma geçilir. Geriye doğru yerine koyma olarak isimlendirilen bu adımda ise en altta bulunan denklemden, yani değişkeni en az sayıda olan denklemden bir değişken değeri bulunur ve bir üstteki denklemde yerine konarak yeni bir değişkenin değeri elde edilir. Bu şekilde en alttaki denklemden başlayıp en üstteki denkleme doğru adım adım ilerlerken her basamakta bir değişkenin daha değeri hesaplanarak sonuçta tüm çözüm kümesi elde edilir. Örneğin yukarıda verilen üçgensel formu ele alırsak, önce üçüncü denklemi alır ve x3'ün 1 olduğunu buluruz. Daha sonra ikinci denkleme geçer ve x3'ün değerini yerine koyarak x2'yi 3 olarak elde ederiz. Son olarak birinci denklemde hem x3'ü hem de x2'yi yerine koyarak x1'i eksi 2 olarak buluruz. Şimdi bir örnek görelim. Aşağıdaki lineer denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. 3 bilinmeyenli 3 denklem verilmiş. Birinci adım olarak bilinmeyenlerin ileriye doğru yok edilmesini uygularız. Denklem sistemini üçgensel forma çevirmek için ikinci denklemdeki ilk değişken olan x1'in katsayısını 0 yapmak üzere bir işlem düşünelim. Birinci denklemi eksi 2 ile çarpıp ikinci denklemle toplarsak ve yeni ikinci denklem olarak yazarsak x1'in katsayısı 0 olacaktır. Şimdi bunu tüm denklemdeki katsayılara uygulayalım. X1'in katsayısı için 2 artı eksi 2 çarpı 1 0. X2'nin katsayısı için eksi 5 artı eksi 2 çarpı 2'den eksi 9. X3'ün katsayısı için eksi 2 artı eksi 2 çarpı eksi 2'den 2 bulunur. Eşitliklerin sağ tarafındaki çözümler için de aynı uygulamayı yaptığımızdan çözüm için 9 artı eksi 2 çarpı 9'dan eksi 9 hesaplanır. Bu sistemi aynen aşağıya geçirelim. Daha sonra üçüncü denklemdeki ilk değişken olan x1'in katsayısını 0 yapmak üzere bir işlem yapalım. Birinci denklemi eksi 1 ile çarpıp üçüncü denklem ile toplarsak ve yeni üçüncü denklem olarak yazarsak x1'in katsayısı 0 olacak, yani bu eleman elimine edilmiş olacaktır. Üçüncü denklemdeki tüm katsayıları bu şekilde oluşturalım. X1'in katsayısı için 1 artı eksi 1 çarpı 1'den 0, x2'nin katsayısı için 3 artı eksi 1 çarpı 2'den 1 ve x3'ün katsayısı için 4 artı eksi 1 çarpı eksi 2'den 6 hesaplanır. Son olarak çözüm için eksi 2 artı eksi 1 çarpı 9'dan eksi 11 elde edilir.
Bu sistemi de aynen alt tarafa alıp üçgensel forma getirmek için son bir işlem gerçekleştirelim. Üçüncü denklemdeki x2'nin katsayısını 0 yapmak üzere
İkinci denklemi 1 bölü 9 ile çarpıp üçüncü denklem ile toplayalım.
ve yeni üçüncü denklem olarak yazalım.
X1'in katsayısı için 0 artı 1 bölü 9 çarpı 0'dan 0, x2'nin katsayısı için 1 artı 1 bölü 9 çarpı eksi 9'dan 0, x3'ün katsayısı için 6 artı 1 bölü 9 çarpı 2'den 56 bölü 9 bulunur. Eşitliğin sağ tarafında ise eksi 11 artı 1 bölü 9 çarpı eksi 9'dan eksi 12 elde edilir.
Bu durumda ilk orijinal denklem sistemine göre sadeleştirilerek üçgensel forma getirilmiş yeni bir denklem sistemi elde ettik. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Geriye doğru yerine koyma işlemini gerçekleştirelim. En alttaki ve en az değişkene sahip olan denklemden
x3'ün eksi 1 bölü 92 olduğu bulunur.
daha sonra ikinci denkleme geçelim.
İkinci denklem eksi 9x2 artı 2x3 eşittir eksi 9 şeklindedir. Burada x3'ü eksi 1.92 olarak yerine koyarsak x2'yi 0.57 olarak buluruz.
Son olarak birinci denklemde
x2'yi 0.57 ve x3'ü eksi 1.92 olarak yerine koyalım.
x1 artı 2x2 eksi 2x3 eşittir 9 denkleminden değerleri yerine koyduğumuzda
x1'i 4.02 olarak buluruz.
bu sistemin çözüm kümesi
4.02, 0.57 ve eksi 1.92'den oluşmaktadır.
Homojen sistemler aşikar ve aşikar olmayan çözüm. Bir lineer denklem sistemini ele aldığımızda eşitliklerin sağ tarafında yer alan bütün çözümler 0 ise bu sisteme homojen sistem denir. Örneğin genel formatta yazdığımız lineer denklem sisteminde tüm eşitlikleri 0 yaptığımız bir durum görelim. Bu sistem homojen bir sistem olup homojen sistemin doğal bir çözüm kümesi tüm değişkenlerin 0 olmasıdır. Gerçekten de bu tür bir sistemde başka bir çözüm olsun ya da olmasın değişkenlerin tümünün 0 olması eşitliklerin sağ tarafının her zaman 0 olmasını sağlayacaktır. Buna aşikar çözüm yani açıkça görülen çözüm denilir. Eğer homojen bir sistem için
Sıfır olmayan değerler barındıran bir çözüm kümesi var ise buna da aşikar olmayan çözüm denilir.
Benzer konuların konu anlatımı ve alıştırma videolarına ekranda gördüğünüz bağlantıları tıklayarak veya kanal sayfasından ulaşabilirsiniz.